NİZİP'te bir kask bir can projesi. Nizip İlçe Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil Denetleme Büro Amirliği tarafından yürütülen Bir Kask Bir Can projesi kapsamında İşmont Halil Meziyet Bildirici İlkokulu'nda öğrencilere yönelik eğitim semineri düzenlendi. Seminerde öğrencilere ve katılımcılara trafikte motosiklet kullanımı ve motosiklette kask kullanmanın önemine dair sunum yapıldı. Seminere İlçe Kaymakamı Harun Sarıfakıoğulları, Emniyet Müdürü Mustafa Yaman, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Yavuz Oruç, Nizip Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Sarı, Meclis Başkanı Mahmut Şahin, Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Musa Kılıçparlar, Okul Müdürü Faruk Çiçek, öğretmenler ve öğrenciler katıldı.
Etmesi için yansıtıcı özelliği olan ve açık renk elbiseler giymeliyiz. Kask candır, kask olurdur. Kask ne işe yarar? Öncelikle kask en iyi koruma aracıdır. Motosikletinizin anahtarını elinize aldığınız anda kaskınızı da almayı alışkanlık haline getirin. İkisi ayrılmaz bir ikilidir. Elbette ki kask motosiklette her derde deva bir şey değildir. Ancak bir kaza anında beyninizi, yüzünüzü ve hayatınızı korur. Hava değişikliklerinden etkilenmenizi ve yorulmanızı azaltır. Üçüncü olarak kask takmak motorcuların sorumluluk sahibi kimseler olduğunu gösterir. Kask takmak kanuni zorunluluk olması bir yana, sürüş sırasında diğer sürücüler tarafından görülmenizi de sağlar. Bu hayaller arasında elbette motor tutkusu olanlar olacaktır. Unutulmamalı ki motosikletlerin bir tutku aracı değil, bir ulaşım aracı olmalıdır. Motosikletler için güvenli sürüş nasıl olmalı? Motosiklet kullanırken nelere dikkat etmeli? İster hobi amaçlı, ister ticari amaçlı olsun, motosiklet kullanırken olmazsa olmaz kuralların bulunduğunu biliyor muydunuz? Motosiklet tutkunları bu aracı kullanırken nelere dikkat etmelisiniz? Motosikletli yaşamı tecrübe ettikçe buna daha çok önem vermeye başlar. Kasksız asla yola çıkılmamalı. İkinci olarak eğitimi önemsememiz gerekiyor. Babadan gördüğümüz gibi kullanmak, yerine eğitimini alarak motosiklet kullanılmalı. Unutmayınız ki motosiklet kazalarında ölüm nedeninin büyük çoğunluğunun